Dolandırıcı Memo'nun yeni vurgunu. Köprü de gitti. Ayı da sattı yok artık. Alan memnun, satan memnun dedi. Ah be Memo, ne çektik senden? Şimdi de gözü Galata'ya dikti. Galata etrafındakilerin dikkatine.
Geldi enayiler. Haydi bismillah.
Vay be Mert. İlk söylediğinde inanmamıştım.
Ne sandın kızım? Erangel'de Galata.
Bugünleri de mi görecektik ya?
Ne oldu gençler? Beğendiniz değil mi?
Abi harikaymış ya.
Beğendiyseniz uygun fiyata veririm size.
Niye satıyorsun ki abi?
Ya işte bir yerde köprüye yakaladım biliyor musun? İnşallah olacağım kısmetse.
Ne kadar istiyorsun abi sen bu kuleye?
Ya şu üstünüzdekileri verin bana yeter ya.
Eyvallah abi.
Eyvallah kardeşim, hayrını gör. Hayrını gör baba, Allah kaza bela vermesin inşallah. Oh, kısa günün kârı.
Bize sattığın köprüyü başkalarına da satmışsın.
Sorma kardeşim ya, eski ortağımın işi namussuz beni bile anladı ya.
Abi hadi ya, geçmiş olsun.
Ama ben size kendimi affettireceğim.
Nasıl olacak o?
Şu arkamda görmüş olduğunuz kule yok mu?